Merhabalar, Cansel'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size 5 dakikada yapabileceğiniz kıyır kıyır bir o kadar da yumuşak dereotlu poğaça tarifimle geldim. Kanalıma abone olmayı, tariflerimi denemeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma kabına 1,5 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı sirkeyi ekliyoruz. Dilerseniz üzüm veya elma sirkesi de olur. 2 paket kabartma tozu ve 1,5 tatlı kaşığı tuz da ekledikten sonra homojen bir kıvam olana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine 5-6 dal dereotu ekledim. Damak zevkinize göre arttırabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra yaklaşık 5-5,5 su bardağı unumu ekleyeceğim. Ben tam 5,5 su bardağı un kullandım. Lütfen ununuzu eklemeden önce eleyin. Topak topak olmaması açısından. Güzelce karıştırdıktan sonra elimle yoğurmak için masama aktaracağım. Çok lezzetli bir tarif. Bu tarifi mutlaka deneyin. Ve gerçekten çok pratik oluyor. Ben buzluğa da atıyorum kalan poğaçalarımı. Evet, şimdi dinlendirmek için 10-15 dakika üzerini kapatıyoruz. Evet, poğaçamız dinlendi. Masamıza alıp 16 eş parçaya böleceğiz. Mandalina büyüklüğünde parçalar elde edeceğiz. Ben içerisine beyaz peynir ekledim. Siz dilerseniz zeytin veya patatesli de yapabilirsiniz. Ama biz peyniri daha çok sevdiğimiz için peynirli yaptım. Videomu biraz hızlandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerine bir yumurtanın sarısını güzelce sürdükten sonra çörek otu ekliyorum. Susam da ekleyebilirsiniz. 175 derece fırında tam 35 dakikada pişti benim poğaçalarım. Ve gördüğünüz gibi poğaçalarımız hazır. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.